Yok yok. Bence abime söyleyemez, cesaret edemez.
Ya polise söylerse?
Söylerse söylesin abla. E, kim vardı? Onun bir şahidi var mı? Yok. Senin var mı? Ben varım.
Kameralar vardı. Ama gerçi kendi düştü. Görülüyor yani.
Ya yok, hiçbir şey yapamaz. Biz zaten koskoca Başkaya ailesiyiz yani, ne yapacak?
Yapamaz değil mi Gülnaz?
Yapamaz.
Ay seninle de aynı tarafta olacağım hiç aklıma gelmezdi biliyor musun?
Ya işte. Düşmez kalkmaz bir Allah. Bak sen beni o kadar yollamaya çalıştın. En zor anında ben koştum imdadına. Gördün mü?
Vallahi bu konuda bana senden başkası yardım edemezdi Gülnaz. Sağ olasın.
Ne demek? Yalnız abla sen de böyle yavaş yavaş bize mi benziyorsun? Ne oluyor yani böyle suça bulaşmalar falan? Hani şimdi seni alsak bizim aşirete koysak hiç sırıtmaz söyleyeyim.
Hop. İlahi.
Neyse neyse her şey oldu bitti, her şey aşktan diyeceğiz, konuyu kapatacağız. Ama yani bu hikayede benim inanamadığım tek şey ne biliyor musun? Sen benim abimin seni aldattığını nasıl düşündün abla ya?
Sus, onu hiç hatırlatma.
Ya.
Feryal Hanım arıyor. <laughs> Çiçek için herhalde. <laughs> Alo. Feryal Hanım. Ee, hayırlı günler. Nasılsınız?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu, bir problem mi var?
Hasan Bey, bugün ben bir saldırıya uğradım.
Nasıl, ne? Saldırısı? İyi misiniz şimdi siz?
Hayır, hiç iyi değilim. Nasıl olabilirim ki?
Kim yaptı bu rezaleti ya? Bulalım hemen cezasını verelim.
İyi olur. Eşiniz ve kız kardeşiniz.
Ne?
Eşiniz bugün benim evimi bastı. Bana hakaretler etti. Öldürmeye kalktı beni. Merdivenlerden itti, kendimden geçmişim. Bir ayıldım ki başımda kız kardeşiniz bana tehditler savuruyor.
Feryal Hanım, bir yanlışlık olmasın. Neden yapsınlar böyle bir şey?
Neymiş efendim? Ben sizi baştan çıkarmaya çalışıyormuşum. Yani düşünebiliyor musunuz?
Allah kuru iftiradan saklasın.
Bakın Hasan Bey, eğer siz bunlara gereken cezayı vermezseniz ben polise gideceğim. Ayrıca da uzaklaştırma kararı çıkartıracağım. Yani canım burnumda.
Çok özür dilerim ondan adına. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
Yani bilemiyorum ki Hasan Bey. Hani benim hiç böyle bir şey başıma gelmedi.
Ben, ben bunlarla uğraşırım bakın.
Ya Feryal Hanım bak, sizde birazcık hatırım varsa sakin olun. Ben bir konuşayım, her şeyi anlayayım. Eminim bir yanlış anlaşılma var.
Yok, yok, yanlış anlaşılma falan yok.
Yoksa da ben e, her şeyi halledeceğim. Yani <clears throat> mağduriyetinizi karşılamak için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Yani çok iyi olur.
Dilaver! Arabayı hazırla, eve gidiyoruz.